Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerin karşısında yeni bir Age of History içeriğiyle daha gelmiş bulunmaktayım dostlar. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlere Bloody Europe modunda güzel bir senaryo çıktı ve sizlere bunu paylaşmak istiyorum dostlar. Türk devletleri aynı anda büyüseydi ne olurdu videomuza hoş geldiniz diyorum öncelik olarak. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki her 500 beğenide veya her 300 beğenide yeni içerikte karşınıza gelmeye çalışıyorum dostlar. Şimdi öncelik olarak Bloody Europe modunda oynadığımız için senaryonun ayarlarını editörden düzenlememiz gerekiyor. Sonrasında ise oyunumuza geçiş yapıp herhangi bir devleti alıp oynamaya çalışacağız dostlar. Buradan editöre tıklıyorum. Editörden bir senaryo bölümünden oynayacağım senaryo tabii ki de bu. Türk devletleri büyüyor. 10 Nisan 2022 senaryosu. Bunu seçtikten sonra sonraki sonraki diyerek ayarlarını şöyle bakalım. Görüyorsunuz ki arkadaşlar hepsi nerflenmiş durumda. O yüzden bunu B'ye çekeceğim. Bunu da aynı şekilde bunu çaprazı ayarlıyorum. Yapımcısı bu. İsmi bu arada görebilirsiniz. Olaylar ayarlı dediğinde herhangi bir event olmadığı için direkt olarak oyunumuza geçiş yapabiliriz dostlar. Bunu da ayarladığımıza göre şuradan geri butonuna basalım ve oyunumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında Instagram sayfam ve Discord sunucumuz mevcut. İsterseniz katılıp bizimle birlikte oyunlar oynayabilirsiniz veya da Age of History hakkında tartışabiliriz. Haberiniz olsun dostlar. Şimdi öncelik olarak bakın. Macaristan, Türkiye, Kazakistan gibi devletler çok fazla büyümüş. Türkmenistan, Azerbaycan gibi birçok devlet de yine aynı şekilde onun peşinden gelmiş durumda dostlar. Ben bugün tabii ki de hep Türkiye, hep Türkiye olmaz dostlar. Ben bugün Macaristan'la oynayacağım. Çünkü kendisi bayağı büyük duruyor ve oynanılabilir devlet durumunda. Buradan seçeneklerimiz, zorluğumuz efsanevi, savaş sesimiz klasik, oyun hızımız %100 iken hayat saldırganlık %50'de kalabilir. Buradan Sait Pierre Mikalyon devletini kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 114 milyon 688 bin nüfusumuz varken 34 milyon 633 bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Arkadaşlar bu arada şehirler serimizin yeni bir bölümü bu akşam veya yarın gelebilir. Haberiniz olsun. Bildirimleriniz açık değilse açabilirsiniz veya kapalıysa hala bildirim gelmiyorsa bildirimleri sıfırlayın, yeniden açın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü bazen bildirim gitmeyebiliyor. Mallarımızı ve yatırımlarımızı şu şekilde standartına çekeceğim. Sonrasında ise teknoloji puanlarımızı gelin şöyle bir ayarlayalım dostlar. Şimdi biz Atilla'nın soyundan geldiğimiz için bizim ordu bakımımızın nereden baksanız 20 tane olması lazım arkadaşlar. Ordu bakımımıza 20 tane vereceğim. Sağlığa 5 tane veriyorum. İnsanlarımız hastalandığı zaman direkt olarak onlara müdahalede bulunabilelim. Nüfus artışımıza aynı şekilde 10 tane. Ekonomisine de aynı şekilde 10 tane veriyorum ve burayı kapatıyorum. Sonrasında ise şöyle diplomaside herhangi bir şey formlayabiliyor muyum? Görüyorsunuz ki şekillendir Macaristan Krallığı'nda bir tane devleti formlayabiliyorum. Onun için buraları almam gerekecek. Öncelik olarak buraları alalım. Ama tabii Türk devletlerinden birisi olduğum için arkadaşlar diğer Türk devletlerini de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Onlar için ilişkiler geliştireceğim. Onlara güzel bir diplomasi haberleri yollayacağım. Azerbaycan, Kazakistan, Şöyle hepsine diplomasi yolundan ilişkilerimizi geliştirelim arkadaşlar. Onlar da bizi kötü bilmesinler. Tacikistan Türk değil. O yüzden onlarla ilişki geliştirmeye gerek yok. Şöyle bakalım başka Türk devleti görebiliyor muyum? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var. O da zaten bakın Güney Rum tarafına almış durumda. Bunda da ilişki geliştiriyorum. Güzel. Başka da kalmadı zaten. Şimdi öncelik olarak size tam haritayı da göstereyim de bilmeyenler varsa görmüş olur. Sadece bakın Türk devletleri büyümüş durumda dostlar. Yani bu tarafta Moğolistan falan hep aynı. Amerika tarafında herhangi bir Türk devleti zaten yok. Güzel. Şimdi ben Macaristan'da öncelik olarak diplomasi ilişkilerimizi bakın buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye, Türkmenistan, Azerbaycan, Kazakistan, Doğu Türkistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Her biriyle teker teker ilişki geliştirmeye çalışıyorum. Şöyle sayfayı yine bak böyle yaptığım zaman ilişkilerin artışlarını zaten görebilirsiniz dostlar. Türkiye'nin bize karşı görüşü bayağı iyiymiş. O yüzden ona karşı ilişkilerim hızlı bir şekilde gelişiyor. Aynı şekilde yine bir ilişki daha yapacağım. Bunlarla aslında toplaşıp bir ittifak kurabilsek gerçekten çok güzel olur dostlar. Tamam, güzel. Azerbaycan'la geliştiriyoruz mu? Geliştiriyoruz. Çok güzel. Öncelik olarak ben buradaki kalan küçük devletleri bir topraklarımıza katmam lazım. Paramız zaten enflasyona girmiş durumda. Diplomasiye şöyle bakalım. Macaristan Kralı buraları almam gerekiyor. Peki. Ben savaşımıza başlıyorum dostlar. Buralardan hemen askerlerimizi basacağım. Görüyorsunuz tek bir yerden 116.000 128.000 seviyesinde askerler çıkabiliyor. Modun linki bu arada açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. İsterseniz telefonunuza, bilgisayarınıza, tabletinize kurup oynayabilirsiniz dostlarım. Aynı şekilde yan kanalımın linki de yine yorumlar kısmında mevcut olacak. Oradan da isterseniz yan kanalıma abone olabilirsiniz dostlar. Veya açıklama kısmında da bulabilirsiniz aynı şekilde. Yani lan bir arkadaş yorumlara şey yazmış. Abi ben seni bir senedir video attığını bilmiyordum diye. Pardon, bir aydır. Bir sene lan. Bir sene yani bilir. Abonelikler diye bir yer var da. Bir aydır nasıl bilemezsin ya abi, YouTube o kadar mı bizi köşeye attı gerçekten. Neyse. Ara ara videolar atarak bu şeyi düzeltmeye çalışacağım. Her gün bir tane video atabilirim belki dostlar. Siz de en azından anında yetişmiş olursunuz içeriklere. Tamam, paramızı yeniden artıya çekelim. Aynı anda iki tane devlete savaş açmaya çalışacağım. Şöyle diplomasi bölümümüzü kontrol edelim. Bir tane devletle aramız bitmiş durumda. Türkiye, Türkmenistan, Azerbaycan, Doğu Türkistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bir tane devleti aradan çıkarmışız arkadaşlar. Kazakistan sanırsam ama bakayım, evet. Kazakistan ilişkileri askıya almış. Kendi bilir, keyfi bilir kardeşim. Ben bir şu Sırbistan'ı bir topraklarıma katayım. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar çok askerim çıktığını zaten buradan anlatmaya gerek yok. Diplomasinden direkt olarak savaşımızı ilan etmiyorum. Önce bunu edeceğim. Merhaba abla. Al bakalım savaş. Böyle bir savaşımızı ilan edelim ve hızlı bir şekilde topraklarımıza katalım. Sırbistan'a neden savaş açmadım hemen açıklayayım. Çünkü kendisinin 2,5 milyona yakın ekonomisi var ve benim bu sayıda askerlerin hiçbirisi yetmeyebilir arkadaşlar. İlerlemeye devam. Güzel, çok güzel başladık. Buradan hemen çıkalım.
İyi, kolay yıkıldı ya. Aslında Sırbistan'da bence hızlı bir şekilde topraklarımıza katabiliriz ama herhangi bir yerden hızlı bir şekilde buralara dağılırsa ve benim başkent zaten sınırda biliyorsunuz ki. Ben ne olur ne olmaz diye olası bir durumda başkenti Varşova'ya taşıyorum arkadaşlar. Diplomasiden şöyle başkentimizi bir taşıyalım. Başkenti taşıdım. Güzel oldu. Abimizle hemen bir barışımızı yapsak mı? Yok, yapmayacağım. Ben barış yapmak için çok erken. Savaşa gireceğim için biraz uzun sürecek. Başkenti Varşova'ya taşımamın sebebi eğer olası bir durumda Budapeşte falan girerse hızlı bir şekilde oralardan kurtulup kaçabilirim dostlar. Askerlerimizi basalım şu şekilde. Buradan da bakın. Görüyor musunuz? İşgal topraklarından asker çıkartabiliyorsunuz aynı şekilde. Savaşımız ilerle diyorum. Tamam, güzel. Bayağı iyi bir şekilde alıyoruz arkadaşlar her yeri. Abo. O ne lan öyle 200 bin asker toplamış oraya. İşgal topraklarına asker basmaya devam. Büyük ihtimal biraz sonra düşecek. 639 binlik ordum var çünkü burada. Şimdi bu 400 binlik ordu buraya gitmesin. Şöyle bunu buraya at abi. Bu arada ben asker sayılarının hepsini 50 bin 100 bin diye denkleştirmiyorum arkadaşlar. Ben neyse o şekilde göz kararı bir şekilde savaşa giriyorum ki kazanıyorum da zaten görüyorsunuz. Lütfen yorumlara 100 bin 200 bin diye böyle yazmayın arkadaşlar. Yapamam büyük ihtimal. Çünkü klavye kontrolünü de pek beceremiyorum. Videoların video başlat ve kısa yol tuşu falan hepsi numlock'u falan atanmış durumda veya üst taraftaki tuşlara. O yüzden oralara herhangi bir şekilde bastığında kayıt durabilir. O yüzden yapmıyorum genelde. Şimdi Sırbistan'da bir barışımızı yapalım. Zaten tam toprak alabiliyorum görüyorsunuz ki talepleri gönder yapacağım. Aynı şekilde bunda da bir barış anlaşmalarımızı yapalım. Talepleri gönder. Budapest yani eski başkentimiz askerlerimizin hepsini topladım ve burayı hızlı bir şekilde asimilasyona sokuyorum dostlar. Leskovac. Belgrad'dan da gel. Yani bence iyi oldu. Her yerin asimilasyonunu tamamladım. Burayı da al. Kaydımız devam ediyor mu? Şöyle bakayım. Evet ediyor. Çok güzel. Ben bazen LoL videoları falan çekerken kayıt otomatikman durabiliyor. Buralar kaldı. Oralarda Avusturya'nın ve Slovenya'nın toprakları. Slovenya'nın tam tarihini bilmiyorum ya. Valla. Ne zaman nerede çıktı ortaya? Yugoslavya parçalandıktan sonra çıktı sanırsam. Hala da orada. Onu bir topraklarımıza katalım. Zamanı geldi kardeşim. Zamanı geldi gel. Birkaç yerde asimilasyonum iptal olabilir. Onun için yapacak bir şey yok. Malları şöyle bir arttıralım.
Budapeşte'den bayağı bir asker gelse gerek, görüyorsunuz. 256 bin asker. Tamam. Diplomasi savaş ilan et. 745 bin ekonomisi varmış zaten. Gücüm yetecektir büyük ihtimal. Buralardan hızlı bir şekilde ilerleyelim. Şuraya gücüm yetmeyebilir. 73 bin askeri var. Zaten normal Age of History olmadığını bildiğimiz için. Abi adamın şey oldu lan burada. Birisi araya kaynak yaptı. Bu adam niye bu kadar çok asker bastı? Neyse yendik de. Bu normal değil ha. Tamam, reis düştü. Evet. Şimdi askerlerimizin hepsini toplayacağız ve Avusturya'yı aradan sileceğiz dostlar. Üst tarafta zaten 428 binlik ordum var, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. O adamlar çok güçlüler. Gerçekten bayağı güçlüler. Evet. Hazine boş diyor. Malları şöyle bir kapatalım. Hemen paramızı bir artıya çekelim. Çünkü bu savaş bayağı bir zorlu geçebilir. Asker çıkıyor mu? Çıkıyor. Çok güzel. Yaklaşık 1.497.000 paramız oldu. Diğer Türk devletlerine biraz sonra bakacağım. Önce bizim hedeflerimizi bir tamamlayalım. Şöyle bakalım hatta ne oluyor bir görelim. Şu an sadece ittifaklar kuruluyor arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Dost medeniyetler falan var. Yani dünyada tek savaşan devlet biziz. Diplomasiyi şöyle kontrol... Oo, Türkiye merhaba. İttifak teklif etsem gelmezsin çünkü savaştayım ben. Evet, savaşta olduğum için gelmiyorlar. Beni kınamışlar bir de. Azerbaycan'a bakacağım biraz sonra. Merhaba sevgili Avusturya hükümeti. Öncelik olarak size savaş açmamızın gerçekten üzüntüyle söylüyoruz. Sebebi ne desek canımız istedi. Macaristan Krallığı'nı inşa etmemiz lazım ki atalarımızın isteklerini yerine getirebilelim. Ama siz çok güçlüsünüz, böyle olmaz. Biraz gücünüzü zayıflatır mısınız? Buraları da alalım. Yani abimiz çok güçlü ama ben biraz sonra tam toprak alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. İleri düşünerek savaş açtım zaten, bakın. Evet, Viyana'ya gireceğim. Viyana düşerse bu adam düşer. Askerleri şöyle parçalayalım. Bunlar da buraya gidecek. Azerbaycan'ın bize karşı görüşü nasıldı bir bakmayı unuttum bu arada. Azerbaycan, ooo 119. Sen ben savaşta olmama rağmen beni seviyorsun. Ve savaştayken bile ittifak o 108. Kazakistan peki sen? Seni yok edeceğim kanka. Kusura bakma. Evet şimdi.
Arkadaşlar bu arada henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz beğenirseniz çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ki fazla beğeni isteyen birisi değilim ama lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Çünkü YouTube her beğeninizde bizi daha çok ön plana çıkartıyor. O yüzden şimdiden herkese teşekkür ediyorum desteklerinden ötürü. Kanalımız hoşunuza gittiyse de abone olabilirsiniz aynı şekilde. Haberiniz olsun dostlar. Evet, ilerleyelim. <laughs> Yapmayın ne olur. Tamam, hadi abimizi düşürmeyi başardık. Şimdi askerlerimizin hepsini şöyle bir toplayacağım. Çek çek çek. 608.000. Sen de buraya gidiyorsun. Sevgili Rus hükümeti bana savaş açtı. Hiç yakıştıramadım bu durumu. Bir barış yapmanın neticesi bence daha iyi olabilir. Bence barışarak halledebiliriz sevgili Rus hükümeti. Burada zaten isyancılarla uğraşıyoruz. Belgrad'dan falan Oscar basalım da biraz. Oo, durmamakta kararlısın demek. Madem öyle kardeşim. Madem öyle bekle. Üst taraftan işgal ediliyoruz. Ben Kazakistan'ı bu savaşa çağıracağım. Yani bir tane devlet kuracağız. Onu da bırak kuralım bari ya. Arkadan aynı şekilde bu Çin'i çağıracağım. Finlandiya'yı çağıracağım. Çünkü arkadaşlar bizim hedefimiz Rusya değil. Rusya'nın bize savaş açmasını ben gerekli bulmuyorum. Gerekli olmaması lazım zaten. Bırak kardeşim, şurada bir savaşımıza devam edelim. Güzel güzel savaşıyoruz. Geri çevir. Biz barış yollayalım. Bunu da böyle alıyorum. Aynı şekilde Slovenya. Tamam. Abi kaçıyor ya. Talepleri gönder butonu kaçıyor. Yoksa o talepleri gönder butonu da mı Slovenyalı? Al abi. Asya topraklarına asker basıp yok, basamıyorum. Evet abi, her yerden isyancı çıkıyor. Bırakın. Aa, biz işgal ederse biz nane yeriz lan. Dayı oğlu bak git ne olur, gözünü seveyim git. Biraz sonra düşeceğim bu arada. Yani kesin düşme ihtimalim çok yüksek dostlar. Almanya'yı da bu savaşa çağıracağım. Yani Rusları durdurmanın tek yolu beni korumaları. Yani Doğu bloğunu korumaları arkadaşlar.
Ama hala isyan çıkıyor bak. Barış müzakereleri gel. Şimdi kanka sen öncelik olarak şu topraklarımı geri verir misin? Bak Macaristan hükümeti kurmak istiyorum. Ve önümde kimsenin durmamasını istiyorum. Sen gelmişsin. Benden toprak dileniyorsun ya. Yani savaş açtıysan da sana ne kardeşim yani. Bunlar seni ilgilendirmez. Bunlar bizim Rönesansımız. Bunlar bizim kanunumuz. Kanka beni işgal et. Gel, izin veriyorum gel. Düşeceğim biraz sonra. Yemin ediyorum seninle savaşmak bile istemiyorum. Çünkü seninle savaşırsam topraklarım çok kötü görünecek. Geri çeviriyorum arkadaşlar. Biraz sonra bunu işgal edecekler zaten. Her şekilde yok edecekler bunu, merak etmeyin. Üstten zaten Moskova'ya girdikleri an bu savaş bitecek. Bizim sadece barış anlaşmalarını geri çevirmemiz gerekiyor. Edelim, geri çevirelim. Al abi hadi devam edin. Bak hala bize barış yollamada çok istekli ve arzulu. Biraz sonra düşecek. Az kaldı. Moskova'yı aldıklarım bak. Moskova tam burada arkadaşlar. Geri çevirmeye devam. Şimdi düştü. Değdi mi? Değdi mi? Allah aşkına söylüyorum yani. Beni işgal edemezsin kanka. Ben bayağı güçlüyüm. Diğer devletlerle ilişkilerim benim çok yüksek. Evet. Sevgili Rusya hükümetini yolladık evlerine. Ya bu arada ilişki geliştirdim. Devletlerle sadece ticaret talebeti yaptım. Düşünün yani arkadaşlar. Bak be adam denese artı bir. Sen savaşa girmemişsin zaten ya. Türkleri falan çağırdım işte. Evet. Şimdi önce bir şu Macaristan krallığımı alayım ben elime. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu boş ver. Zaten zamanında formlamıştık bile. İttifak. İttifak. Sen geliyor musun? Sen de gel. Al size ittifak arkadaşlar. Diğer devletlerle diplomasi yoluyla hepsini ittifakıma katmayı başardım. İttifakımızın ismi de şöyle göstereyim. Unified Expansion International ittifakı. Güzel. Güzel bir ittifaka sahibiz. Genel gücümüzü de şöyle göstereyim. Toplam ekonomimiz, nüfusumuz 240 milyon arkadaşlar. Toplam ekonomimiz 662 milyon. 62 milyon aynen. Toplam teknoloji ortalaması 0.61. Doğu Türkistan da alayım hatta. Onu unutuyordum az kalsın. İttifak teklif et. Beni başka seven devlet var mı? Şöyle bakayım be. Pardon, şuradan bakacağız. Kuzey Kıbrıs gel. Amerika ile ilişki geliştiriyorsun. Hayırdır, manda falan mı olacaksın?
Sen de gel. Evet, ittifaklarımız çoğaldı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şuradan bakarsanız bayağı bir güzel ittifak kurduk. Neyse dostlarım, kardeşim, bu tür senaryo tanıtımların bölümlerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilirsiniz. Henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.